Aç anneciğim ağzını. Oh, of. Aferin benim yavrum. Heh. Oğlumun babası da geldi. Ay. Ay. Hayatım hoş geldin. Neler aldın böyle?
O oğluşum yiyecek. Sonra da kızım yiyecek.
Hoş geldin.
Ne yaptın lan? Yordun mu anneyi? Dur ben devam edeyim, hadi sen dinlen biraz. Uçak geliyor, uçak geliyor. Nam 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 nam. Hop hop. Nam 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 nam. Nam nam nam.
Ay Kerem. Kızımız da doğsun da üçüncüyü yapalım. Kerem. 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 Ay. Of, yokmuş. Ay o ne rüyaydı ya? Üf, şeytan dürttü. E nerede bu? Kerem. Neredesin sen ya?
Rıza? Ne oldu? Niye uyumadın? Kerem'e mi takıldı aklın?
Yok ya, niye Kerem'e takılsın aklım? Aslan gibi oğlan. Ben kendimi düşünüyorum Nazmiye.
Aa, sen de aslan gibisin ya Rıza. Hayırdır, neye üzülüyorsun? Anlat bakayım. Kay bakayım kenara. Kay. Heh.
Ya Nazmiye, ben yine eski halime döndüm. Yani o göz dönmeleri falan hep geri geldi. Görmedim geçen gün adamı nasıl dövdüm. Erkut desen günde 3 defa boğazına çöküyorum. Çırak da arada kaynadı.
Aman o da hak etmiş. Kaç defa dedin, sallaya sallaya iş yapıyor. Bir şey olmasa merak etme.
İyi de bak ilaçları alırken ne güzeldi. Ama doktor dedi. O ilaçlar birdenbire bırakılmaz dedi.
Sen de kullan o zaman Rıza. Yani hem kendini iyi hissedersin. Vallahi başkası için söylemiyorum ya. Yeter ki sen iyi ol.
Hadi üzme kendini ya.
Ya üzülmek gibi değil de işte. Keyfim kaçtı ya.
Ben senin keyfini yerine getirmesini bilirim.
Biz kızım ne yapıyor? Misafir var evde. Ayşe'nin odasındayız lan.
Ya ne olacak ya, hem fantezi olur, gel.
Ya istemiyorum diyorum ya, istemiyorum. Allah Allah. Hadi yat uyu.
Kendinle hesaplaşman bittiyse gelebilir miyim?
Gel tabii canım, senin evin sonuçta.
Al. Üşümüşsündür. Bu da telefon.
Sağ ol.
Kerem ben özür dilerim. Yani öyle demek istemeyeceğini biliyorum ama ya saçmaladım.
Ha, pijama meselesi. Unuttum ben onu canım, boş ver. Ama ben de öküzlük yaptım değil mi? Bu evliliği bozmak istemiyorsun dedim diye öküzlük oldu değil mi?
Yani birazcık öküzlük oldu. Ya Kerem bak sana şunu demesem içim hiç rahat etmeyecek. Muhsin baba seni çok seviyor. Sana çok güveniyor. Yani bundan bu kadar kızıyor bence. Ha?
Sanmıyorum Ayşe ya. Ben bu zamana kadar hep Muhsin Yiğiter'in oğlu Kerem Yiğiter oldum. Bilerek ve isteyerek aslında. İşime geldiği için mi, babamı ezmek istemediğim için mi bilmiyorum ama galiba artık sadece Kerem Yiğiter olmak istiyorum.
Seninle bir ortak noktamız olacağını hiç düşünmemiştim.
Nasıl yani?
Yani ben de bu evin küçük, korunmaya muhtaç kızıydım. Ben de sadece Ayşe olmak istedim. Yani kendim olmak istedim. Ya tabii <laughs> iş hayatıyla karşılaştırılmaz, kıyaslanmaz ama ne bileyim bir an benzettim işte bizi.
Sende de mangal gibi yürek var ama.
Abime benziyorum ben. Yani Rıza abime benzer bu yönüm.
Abin hakikaten ne acayip adam ya.
Rıza abim gariptir yani, komiktir. Bak bir gün ne oldu biliyor musun? Bu bize sinirlendi, tamam mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?